Selam millet.
Oo, en sevdiğim.
Overwatch'ın abonelerle oyna en iyi o abonelerle oynadığım bölümün ikinci partındayız şimdi.
Prepare to attack.
Bakalım burada neler yapacağız.
Select your hero.
Ee, atakmışız. Daha önce almadığım hero'ları alıyorum. Birazcık değişiklik olsun diye Winston'ı alacağım.
Memleketine dönen genç.
Bu sefer Winston'la birazcık cortlatalım abi. Ne zamandır almıyordum. Tracer falan bir önceki oyunlar neredeyse bütün hero'ları seçmiş bulunmaktayım. Ee, bir de Zenyatta büyük ihtimalle var. Bir de Zenyatta'yı alırım. Ortalamada.
Winston mu oynayacaksın abi?
Aynen, ortaya dalacağım hemen atlayıp. Ataz ya, problem değil.
Tamam.
Imagination is the essence of discovery.
Bunları kıralım her zamanki gibi.
Yukarıya gelin, yukarıya, en yukarıya. Oh maşallah nasıl zıplıyor.
<laughs> Affetmez. Ultileri saklayın, toplu atarız.
Attack commences in thirty seconds.
Tracer, Tracer saklamasa da olur.
Sen rage atarsın.
Tracer'da sıkıntı yok da.
Aynen.
Eevee saklasın mesela.
Mei dondurur sen.
Mei, aynen Mei'yi dondursun hacı.
Sen de rage atarsın. Ben de ejder kılıcı çıkarırım.
Aynen. Reaper, Mei, Genji ortak çalışabilir.
Sonra çok güzel kombolar. Adamlar çıldırır.
Five, four, three, two, one.
dört yıldız var.
Attack commencing.
Yıldızları iyi adamların, sıkıntı yaratırlar.
Capture objective A.
O adam dört yüz on beş level galiba.
Turret ahead. Use caution.
Sağda taret var, dikkat edin.
This will protect us.
Taret gitti.
Ah, tam bir saflık. Orada zıpladım, aynı olduğum yere zıpladı ya.
Lan ne oluyor lan, hepimiz zıplıyoruz. Ultisine çabuk gelmiş.
Junkrat'ın mı?
Onward and up.
Üste beni patlattı.
Evet.
Bir de bize girişte hepimize vurdu.
Oh çok güzel.
Hello there.
Adam kırk beş level ama hiç affetmiyor.
Neredesiniz? Heh.
Junkrat içer.
Junkrat tepeden tarıyor aynen.
Abi bu ne ya? Rastgele sıkıyor, ben ölüyorum.
Abi bizde bir support yok mu ya? Heh. Reinhardt içeri dalıyorum. Takip et.
Abi Reinhardt'lar ölse ben hemen ulti kasacağım.
Mercy beni heal'ler mısın, arkandayım.
Kalkan basıyor, sıkamıyorum.
Teşekkür ederim.
Reinhardt sabit kal, kurtarıyorum seni.
Turret ahead. Use caution.
Ah be. Torbjörn şeyi açtıydı en son.
Son anda Molten Core bastı, alıyordum taret'i.
Herkes öldü mü orada?
Hayır, ölmedim.
Dayanın dayanın, ultiyle geliyorum.
Abi ilk tiki aldık en azından.
Azıcık bir canım.
Tareti yukarı koymuş. Pencerenin arasından sıkıyor.
Neredesin lan?
This will protect us.
Bunlar bizi sinir etmek için mi bu takım almış?
on canım.
Ne yapmışlar? Ortalık çok karıştı. Ben hiçbir şey anlamadım. Tareti arkama kurmuş. Sıkıyor, dikkat edin.
Mercy heal yap Mercy.
Mei, ultin var mı Mei?
altmış dokuz.
Mercy bizi bir kaldıraydın.
Benim ultim gelmek üzere. Sen ulti at. Dondur adamları, ben de ulti atayım.
dokuz dokuz canlı aldım orayı.
Sonra Reaper da ulti atsın. Adamları keselim.
Helal olsun.
Mercy'ni
Abi nereye ışınlandım ya?
Adam tareti arkaya şey yapmış, korumuş. Dikkat edin. Hepinizi vurabilir.
This will protect us.
Güç bas, güç güç. Ah be, tam ulti çıktıydı.
O double kill aldım.
Triple kill.
Abi tarıtı kesilmesi lazım.
Ama taret kesti.
Junkrat triple atıyor. Ben tarete koşuyorum.
Hepinizin ultisi var. Ben ultimi kullandım, temizledim biraz. Siz de hepiniz ultinizi aynı anda kullanın. Bitsin.
Benim de var. Şu an
Bende de.
Abi tareti en tepeye kurmuş, her yerden görüyor ya.
ne durumdayız?
Ben yukarı çıkıp ulti basacaktım oradan bile.
Bakın taktiği buldum. Mei dondursun. Winston ulti bassın. Sonra Reaper da ulti bassın. Sonra Reinhardt da ulti bassın. Ölürseniz Mercy kurtarır.
Yeti's bounce. This will protect us.
It's nothing personal.
Dirilt dirilt. Mercy dirilt. Neyse.
Aldık mı öldük mü? Torbjörn çok iyi ya.
Alamadık.
Üste kimse dokunmadı ya Torbjörn'e.
Aynen aynen Torbjörn'e ben bir gitmem lazım. Bir saniye. Gideceğim. Ünal abi sen de benimle gelsene yukarıda.
Aynen aynen. Sağdan biz Torbjörn'ü bir alalım ya. Genji sen gelme Torbjörn'e. Ölürsün lan, Torbjörn öldürür seni.
Tamam. Ama adamlar dışarı çıkmış.
Hacı hepimiz sağdan gidelim. Üstten atlayalım üzerlerine.
Aynen aynen ben de geliyorum. Aa, şurada bak şurada Ünal abi içeride biri var.
Beni orada diriltmeseydin iyiydi ya.
Aynen Mercy depo <laughs> depoda kullansaydı. Herkes sağ tarafa gelsin. Üst tarafa hemen basalım hadi.
Aynen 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 içeride bekliyorlar. Yoksa böyle giremeyiz.
Gelin gelin sağ tarafa gelin.
Geliyorum abi, bir dakika.
Reaper ultin açık mı?
Abi ben attım şu anda yüzde kırk.
Benim ultim var.
Ünal abi Reinhardt şey atar dondurur onu.
Hadi dalıyoruz.
Abi
Ben kalkan atayım, durun hemen girmeyin.
ben tanklarının canlarını azalttım.
Helal be, helal be. Atla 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 atla. Herkes öldü mü ya?
Abi şey katliam yaptım ben orada katliam yaptım. Kimse niye yok?
Gördüm ben, ben ikim.
Herkes öldü.
Herkes öldü.
kırk beş levellik adam var ya, hepimizi doğradı orada.
Torbjörn
Junkrat.
Aynen adam kırk beş level ama.
tareti öyle bir yere kuruyor ki göremiyoruz.
Yine gelin sağ tarafa. Toplu gidelim sağdan sağdan.
Aynen aynı taktik güzel oldu az önce.
Aynı taktik çok iyi oluyor. Geliyor zaten Junkrat, hemen ölüyor.
Yukarıda Junkrat var.
Junkrat var, dikkat edin.
Ama Zar
Mercy'nin de ultisi gelmiş. Ölürsek diriltir abi.
Mei'ye güveniyorum.
Abi Zarya falan var burada. Abi pinlendim ya. Şansına pin.
Aldık aldık, aşağı aşağı.
Ultim geliyor.
This will protect us.
Neyse abi aldık hep.
Geldim abi, anayı alalım şunu.
Teker geliyor abi, dikkat edin.
Şu Ena'yı alamadım ya.
Ben de alamadım ya. Çok kötü oldu.
Ulan öldürdüler, böyle bir şey yok
Adamı tek başına.
Keşke keşke Mercy ölmeseydi.
ya.
Orada diriltirdi.
Ah dur, ben Junkrat aldım ya.
Reinhardt ulti basardı. Al abi al. Onları da sinir ederiz.
Yine sağdan basıyoruz.
Ben de şey oluyor. Böyle sinirlenince Junkrat alıyorum. Adamlar ölüyor bu sefer.
Bu ne ya, çatır çutur.
Ultim geldi.
Genji dikkat et.
Allah'ım ya.
Abi adamların hepsi sağ üstte. Ben bunlara görünmeden yukarı ışın.
Abi bekleyin, geliyorum.
Aynen, adamların hepsi sağ üstte, aldık mı yukarı çıkarız zaten ya.
Bekleyin abi.
Abi Junkrat'leri bir yere sıkıyor direkt ben bana geliyor ya.
Junkrat attı, havaya bakarak sıkıyor, ben ölüyorum.
Abi arkanızda şey.
Böyle bir şey.
Mercy sen arkayı koru be.
Abi beni bekleyin. Ben Mei ile kombolarım çok güzel olur.
Geliyorum geliyorum.
Healer.
Sixty seconds remaining.
Mercy, Mercy. Öldüm Mercy. Adam ulti açmış ama.
Mercy dirilt.
Hacı sağda toplanın hadi. Soldan giden kim ya?
Abi yukarıdayım. Yukarıdayım.
Mercy sağdan gel Mercy.
Neyi Junkrat artı anda?
Siz adamları içeri çekseniz.
Mercy aşağıdan niye gidiyorsun?
Thirty seconds remaining.
Abi siz adamları point'e çekseniz ben yukarıdan ultiyle atlasam olur.
Mercy nerede?
Yukarı gelin yukarı.
Hadi devam.
Abi ya Lucio counterladı ultimi.
Ten seconds remaining.
Taret şurada, base'lerin orada.
Lucio çok güzel counterladı benim ultimi ya.
Lan.
Overtime.
Oha, Reinhardt'ın canına bak.
Abi yok böyle bir şey ya.
Ulti açtım. Blizzard haksızlık yapıyor. Karşımıza dört yüz on beş levellik adam getirmiş.
Giremedim ya.
Defeat.
Toplu ultileri düzgün kullanamadık ya.
Ama bu karşının Junkrat'i çok iyi.
Aynen abi, aynen. Kesin o almıştır zaten Play of the Game'i ve evet almış.
Play of the game.
Aynen o almıştır.
Double kill.
<laughs>
Double kill.
Burada işte erittiler bizi.
Adam double kill alıp durmuş.
Keşke başta Winston yerine Junkrat alsaymışım, daha iyi olurdu.
It's nice to be appreciated.
You made the right decision.
dört yüz level, level'lık adam da Lucio'ymuş, öyle kötü bir şey yoktu.
Evet, Junkrat çok kötü. Sanki adam şey yapmış. Ne onun adı? Hmm, ne deniyordu ona? Murph çar açmış gelmiş buraya.
Aynen. Neyse bir daha girelim bakalım. Şimdi bizi defansa koyacak.
Aynen muhtemelen. Biz de Junkrat alalım.
Prepare your defenses. Select your hero.
Hacı Torbjörn olursa.
Abi Junkrat sen mi alırsın ben mi alayım?
İyi oynuyorsan Junkrat al, ben Torbjörn alayım.
Olur.
Ya da aynen. Hadi gençler, intikam vakti.
Biri de Reinhardt alsın bizi korusun az önceki karşı takım yaptığı gibi.
Bence Symmetra alsın biri, bilmiyorum ama.
O da olabilir.
Ya ben Symmetra alacağım ya Torbjörn alacağım.
Sen Torbjörn al abi. Az önce nasıl karşı takım Torbjörn aldı?
Abi Torbjörn'ün bir yer biliyorum ben taret için orayı göstereyim.
Caruda niye seçmedin Hero'yu? Caruda bizde herhalde şey ya, interneti çok kötüydü onun. Gidip gidip geliyor.
Olabilir. Az önce çünkü ultisini de kullanmadı.
Abi ben sana
Ultisi vardı kullanmadı yani.
Aynen, herhalde interneti onun kötü.
Benim de az önce Capture the Flag'da bir, bir anda gitti böyle bir şey oldu.
gel sana yer.
Herkesin interneti kötü sanırım.
Attackers incoming in
Bu
Ünal
thirty
aralar öyle ya.
abi.
seconds.
Ünal abi gel sana taret için yer göstereyim, arkadayım.
I don't like this standing around.
Ben şu üste kuracağım ya çaktırmadan.
Aynen abi sen üstte koy az önceki gibi. Ben de şuraya bir şey koyayım.
I foresee great things for you. Let's get started.
Abi bana Reinhardt lazım ya.
Show them what you can do.
Ben burada çok açık bir yerdeyim.
Artık sana yaklaşamayacaklar Ünal abi.
Five,
Taretini yok etmeye gelen.
Dostum sen burada durmasaydın. Sen pe-, e, A bloğunun orada dursaydın.
two, one. Attackers incoming.
Tamam abi birazdan değişiyor.
Defend objective A. Get in there.
Maşallah adamlar.
My turret's being destroyed! I am ready.
Şu oturduğum yere bakar mısınız Allah aşkına?
<sighs> I'm out of scrap. Barrier destroyed!
Benim daha tareti öldüremediler ha.
Turret's under fire! Get them off the point!
Reinhardt öldü la kendi kendine.
Genji öldü galiba. İçeri girmişler.
Such potential! Turret deployed.
Karşı Junkrat kötü oynuyor. Şu an tabii.
Aynen abi.
İşte az önceki gibi yapacak galiba. Kötü oynamış gibi gösterip sonra
I have big plans for you.
My ultimate is almost ready.
<laughs> All right, now do what you were built to do.
Abi tankım var benim.
Ben şu tareti yukarı koruyayım da belki giren çıkan olur.
I foresee great things for you. Armor up. Not enough scrap.
Uyuyorum abi ya.
Get on, get on the point.
Triple kill.
<laughs>
Helal beyler.
Bu sefer çok fena koyduk adamlara.
Come get your armor.
Bir tane armor atabilir misin?
Need more.
Vallahi elimdekilerin hepsini attım ama. Bir dakika.
Birileri götürdü arada.
Attım ortaya.
Armor, come get it.
My thanks. Bedtime.
Abi yine uyut.
Şu yukarıya çıkayım bari, ben de oradan tarayayım.
Oo.
Ünal abi buradan çok güzel taranıyor.
My servants never die.
Turret's being destroyed. My masterpiece.
Oo.
Bu sefer çok güzel. Adamlar kaybediyor.
Armorları alın hemen gençler. İçeride bir kişi duruyor ya.
Ben senin taretini koruyacağım abi. Sen kafana göre gezebilirsin.
Good.
Reinhardt içeride.
Огонь по готовности.
That's it.
Genji dolanıyor valla.
O, o kadar kişi arasından beni pinledi ya.
Abi senin taret cici oldu.
Fark ettim.
Bak burada
Hepimizin ağzına ettiler.
Aynen aynen, adamlar hepsi yukarıdan geldi ya.
Kombolama yaptılar.
Abi gitmeyin başka ya. Ver.
Double kill.
Bence gitmeyin, boş boşuna aldılar.
B'yi ölümüne savunalım şimdi.
Ulan keşke ultiyi saklasaydım ya.
Objective lost.
Benim ulti duruyor şu anda.
Abi Mercy, Mercy bir yerde iki kişi için mi ne rez attı. Orada keşke saklasaydı ya.
Aynen Mercy, Mercy kendini şey yapma.
Just wait and see what I have in mind.
Kasma. Son dakikaya sakla, hemen atma.
Saklan bir yere rezil olduğunda.
Şu, şuraya ben kapan kuracağım, adamlar. Ultim geldi bu arada, nereye atayım? Adamlar yukarıdan saldıracak galiba bizim.
Yukarıdan geliyorlar.
Ben ultiyi atayım sonra sen
Aynen aynen bizim gibi yapacak.
Hepsi yukarıda, hepsi
at.
Ünal abi az.
hepsi. Hepsi yukarıda.
Ünal abi çık.
Zarya sen ulti at, ben de ulti atayım aralarına.
Aynen.
Oo. Kalkanı basmasa alıyordum. Çok az canı kaldı. Ultim geliyor abi benim.
Double kill.
Dayanın ben geliyorum.
Stay out of my way.
Hepsi yukarıda, bas bas bas.
Armor, come get it.
Helal.
Tamam abi, güzel savunduk.
Zarya bekliyorum, tetikteyim, haberin olsun.
Ben, ben de bekliyorum.
Ready to work. Armor up. Need more scrap. I foresee great things for you.
Yukarıdan geliyorlar gene.
Bunlar yine aynı yerde abi.
Thank you.
Oh, this is my jam.
Show them what you can do. Come get your armor. I'm out of scrap.
Abi hepsi yukarıda, hepsi yukarıda.
Fire at will.
Ladies and gentlemen, start your engines.
I am ready to revive you.
Your team was depending on you.
Çok iyi, burası çok iyi.
Arkadan Junkrat tarıyor yandan sağdan.
Artık öldü.
Oo, şekilsin ha.
I am ready.
Watch your back.
Time to get my hands dirty.
Hacı artık ultileri saklayın.
Armor here.
Thank you.
Bastion sana armor dayadım Bastion. Ölmezsin.
Yukarıdan geliyorlar.
Sağda Junkrat var.
Dikkat edin, yukarıdalar gene. Bizim taktiği yapıyorlar sürekli.
Başka şansları yok adamların, yavruların.
Lan oyunda adamlar üzerime geliyor. Sandalyeyi saat doğru çevirip çevirip duruyorum sanki gerçek oynuyormuş gibi.
Output levels maximized.
Geliyorlar.
Junkrat ulti attı, buraya geliyor.
Oh, you hear that?
Well done.
Sıkıntı yok değil mi?
This will come in handy. Armor up.
Let's up
Not enough scrap.
Bu sefer güzel oldu.
Sağda Junkrat pusu kurdu.
Ben öldürdüm onu ya.
Öldü o, öldü.
Abi herkes burada durmasın ya.
Kafasına sıktım. Aynen aynen, ben farklı yerde duruyorum.
Geliyorlar, geliyorlar, solda sağ.
Siz vurun.
Geliyorlar abi.
Sağdan
Genji ulti bastı. Junkrat de yukarıdan sağdan.
Ben yukarıya bakıyorum yine abi.
Take my turret. Come get your armor.
Thanks.
Double
With.
Tarıyorum tarıyorum.
Protect the objective.
If you want something done right, do it yourself.
My ultimate is
I can use this.
Helal.
<laughs> I have big plans for you.
Kimin ultisi gelmek üzere? Benim ultim geldi neredeyse.
Armor over here.
yetmiş yedi.
Ben de aynı bastım.
Reinhardt geliyor abi.
Ortadan da alacaklar herhalde. Reinhardt çünkü oradan gidiyordu.
Aşağı düştü.
Zarya kombolayalım istiyorsan. Sen ultiyi atarsın ben de vururum.
seksen bir şu an.
Armor here. Turret's being destroyed.
Beni yediler. <laughs> E'ye bastığımda onu nasıl yedim ya.
Lucio bana yan taraftan sıkıyor. Sol taraftan.
There's work to be done.
Benim tareti yediler ya. Yiyorlardı.
Bizdeki Lucio ulti atarsa Bastion da bassın, Zarya da bassın, ben de basayım, katliam yaparız.
Herkes bir anda ultisini basmasın. Sonra diğer durumlarda ulti kalmıyor, gidiyoruz.
Junkrat ultisi geliyor, dikkat.
I worked hard on that.
Ha, gitti senin taretini patlattı Ünal abi.
Fire at will. The pain.
I foresee great things for you.
Abi ya.
Never die.
Oh, let's break it down.
Aa, çok güzel oldu.
Drop the beat.
Ulan hepimiz bir Lucio'yu öldüremedik ha.
Tek, değil mi? Tek başına kaldı adam, kaçabildi.
Kafam karıştı ya.
Benim de. Ortalık.
Mercy adamsın adam.
Mercy helal olsun. Bekledi bekledi.
Çok güzel, çok güzel şey yaptı. Canlandırdı.
Helal be.
Sonunda bir tane daha win alabildik.
Helal olsun. Valla dört dörtlük bir oyun oldu. dört dörtlük diyebileceğim bir oyun oldu.
Aynen, bu çok güzel oldu.
Dışarıda toplanıyorlardı çünkü.
Herhalde en son yer buraya.
Bu herif sürekli dalıp durdu ya.
Sadece üç kilo almış.
<laughs> Rolling Alpha'ya verelim bence.
Kime verelim abi?
Diyecektim, herkes bana verdi herhalde.
Epic.
Evet gençler, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Başka videolarla yine abonelerle beraber oyunlarda karşınızda olacağım.